Zamanda yolculuk, insan hayal gücünün en eski ve cezbedici tutkularından biridir. Geçmişe gidip hataları düzeltme ya da geleceği görme isteği, yüzyıllardır masallara, romanlara ve filmlere konu olmuştur. Herbert George Wells'in bin sekiz yüz doksan beş tarihli Zaman Makinesi romanından, günümüzün popüler filmlerine kadar pek çok hikaye zamanı aşma arzusunu işler. Peki, zamanın akışını kontrol etmek ve içinde ileri ya da geri hareket etmek bilimsel olarak mümkün müdür? Bu makalede, zamanda yolculuk kavramını bilimsel ve tarihsel bağlamda inceleyerek, Albert Einstein, Nikola Tesla ve diğer bilim insanlarının öne sürdüğü teorileri, kanıtları ve bu konu etrafında oluşan efsaneleri gözden geçireceğiz. Yüzyıllar boyunca bilim dünyasında hakim görüş, zamanın tüm evrende değişmez bir hızla akan mutlak bir boyut olduğuydu. on yedinci yüzyılda Isaac Newton, zamanı evrensel bir saat gibi tanımlayarak her gözlemci için aynı şekilde ilerlediğini varsaydı. Bu klasik bakışa göre zaman ne etkilenebilir ne de geri döndürülebilirdi. Dolayısıyla zamanda yolculuk kavramı tamamen imkansız görülüyordu. Bununla birlikte on dokuzuncu yüzyılın sonunda kurgu edebiyatı bu düşüncenin ötesine geçmeye başladı. bin sekiz yüz doksan beşte Herbert George Wells, Zaman Makinesi adlı romanıyla bir insanın zamanda ileri gidip geleceği ziyaret etmesini kurguladı. O dönemde sadece hayal ürünü olan bu cesur fikir, yirminci yüzyılda bilimsel gerçeklikte karşılığını bulmaya başlayacaktı. Peki, Newton'un mutlak zamanını sarsan bu devrim niteliğindeki değişimi hangi bilim insanı başlattı? bin dokuz yüz beş yılında Albert Einstein, fiziğin temellerini değiştiren özel görelilik teorisi ile zaman kavrayışımızda devrim yaptı. Einstein, uzay ve zamanı birbirine bağlı tek bir dokunun parçaları olarak ele aldı ve ışık hızını evrendeki en yüksek hız limiti ilan etti. Bu teoriye göre hareket eden bir gözlemci için zaman, durağan bir gözlemciye kıyasla daha yavaş akabilir. Bu olguya zaman genişlemesi denir. Ünlü ikizler paradoksu örneğinde, ışık hızına yakın hızlarda seyahat eden bir astronot dünyaya döndüğünde ikiz kardeşinden daha genç kalır. Bu tuhaf görünen sonuç, gerçekte fizik yasalarının bir gereğidir ve deneylerle de doğrulanmıştır. Yörüngedeki astronotların saatleri dünyadakilere göre çok hafif geri kalır ve G P S uydularının saatleri hem hızlarının hem de yerçekiminin etkisiyle her gün küçük düzeltmelere ihtiyaç duyar. Kısacası, Einstein gösterdi ki zaman mutlak değildir, yüksek hızlar veya güçlü yerçekimi altında esneyebilir. Bu sayede geleceğe yolculuk sadece hayal olmaktan çıkıp hız veya çekim etkisiyle pratik bir olanak haline gelmiştir. Örneğin bir uzay yolculuğunda birkaç yıl geçiren bir astronot, dünyada on yıllar geçmiş olarak dönebilir.
Einstein'ın bin dokuz yüz on beşte ortaya koyduğu genel görelilik teorisi ise zamanın yapısını daha da şaşırtıcı hale getirdi. Genel göreliliğe göre kütle çekim, uzay zamanın bükülmesidir. Büyük kütleli cisimler yalnızca uzayı değil, zamanı da eğip yavaşlatır. Bu nedenle güçlü yerçekimi alanlarında, örneğin bir kara deliğin yakınında, zaman uzak bölgelerdekine göre daha yavaş akar. Yıldızlar Arası filminde tasvir edildiği gibi, dev bir kara deliğin yakınında geçen saatler dışarıda yıllara bedel olabilir. Görelilik teorileri, zamanda ileriye doğru yolculuğu fizik kurallarıyla uyumlu hale getirmiş olsa da, geçmişe yolculuk meselesi hala belirsizdir. Işık hızını aşmak imkansız olduğundan, klasik anlamda geçmişe gitmek yasak gibidir. Yine de Einstein'ın denklemleri, bazı olağanüstü durumlarda zamanın döngüsel hale gelebileceğini ima eder. Nitekim, Einstein'ın yakın dostu matematikçi Kurt Gödel, genel görelilik denklemlerinde dönen bir evren modeli bularak, teorik de olsa geçmişe yolculuğa izin veren bir çözüm keşfetmiştir. Bu, Einstein'ı bile hayrete düşüren bir sonuçtu. Acaba Einstein'ın ortaya attığı görelilik çerçevesi, bir gün gerçek bir zaman makinesinin anahtarını sunabilir mi? Zamanda yolculuk denince akla gelen isimlerden biri de dahi mucit Nikola Tesla'dır. Elektrik ve manyetizma alanındaki çığır açan çalışmalarıyla tanınan Tesla, resmi çalışmalarında zaman yolculuğuna dair bir cihaz tasarlamamış olsa da, hakkında anlatılan bazı hikayeler onu bu gizemle ilişkilendirir. Bunların en ünlüsü, Tesla'nın bin sekiz yüz doksan beş yılında laboratuvarında yaşadığı iddia edilen bir kazadır. Rivayete göre Tesla, yüksek voltajlı bir deney sırasında güçlü bir elektrik şokuna maruz kaldığında bir anlığına zamansızlık deneyimledi. Sanki geçmişi, şu anı ve geleceği aynı anda görmüş gibiydi. Bu olayın tanığı olan bir gazeteci, Tesla'nın kendisini çok sarsılmış ve korkmuş bulduğunu yazmıştır. Tesla'nın bu esrarengiz deneyimi, sonraki yıllarda ortaya atılan komplo teorilerine ilham verdi. Özellikle Philadelphia deneyi efsanesi, Tesla'nın teknolojilerinin İkinci Dünya Savaşı sırasında bir donanma gemisini görünmez yapma denemesinde kullanıldığını ileri sürer. Bu söylentiye göre bin dokuz yüz kırk üçte gerçekleştirilen gizli deneyde gemi bir anda ortadan kaybolmuş, hatta zamanda sıçrama yapmıştır. Tesla bin dokuz yüz kırk üç başında hayatını kaybetmiş olsa da, kimi iddialar orduya bıraktığı notların bu tür deneylere temel teşkil ettiğini öne sürer. Kanıtlanmamış bu hikayeler, Nikola Tesla'nın halk arasındaki mistik imajını güçlendirmiştir. Acaba Tesla gerçekten zamanın sır perdesini aralamış mıydı? Yoksa bu anlatılanlar sadece birer efsane mi?
Einstein'ın çalışmaları pek çok bilim insanını zamanda yolculuk ihtimalini kuramsal olarak incelemeye teşvik etti. yirminci yüzyılın ortalarından itibaren fizikçiler Kurt Gödel'in keşfettiği döngüsel zaman çözümleri gibi Einstein'ın denklemlerinde gizli kalan ihtimalleri araştırdılar. bin dokuz yüz yetmişlerde Frank Tipler, devasa bir silindiri ışık hızına yakın döndürebilirsek, uzay zamanda geçmişe açılan bir yol oluşturulabileceğini öne sürdü. bin dokuz yüz doksanlarda Richard Gott, varsayımsal kozmik sicim adı verilen inanılmaz yoğunluktaki ipliksi yapılardan iki tanesinin birbirine yaklaşması halinde zamanın bükülüp döngü yaratabileceğini hesapladı. Ne var ki bu fikirler, pratikte gerçekleşmesi mümkün görünmeyen aşırı koşullar, örneğin sonsuz uzunlukta silindirler veya henüz keşfedilmemiş kozmik nesneler gerektiriyordu. Ayrıca bazı fizikçiler, ışık hızını aşabilen varsayımsal takyon parçacıklarının varlığının geçmişe sinyal yollamayı mümkün kılabileceğini öne sürmüştür. Ancak bugüne dek böyle bir parçacığın izine rastlanmamıştır. Zamanda yolculuk üzerine en popüler teorik araçlardan biri solucan deliği kavramıdır. Solucan deliği, uzay zamanın iki uzak noktası arasında kestirme bir tünel gibidir. bin dokuz yüz seksenlerde fizikçi Kip Thorne ve ekibi, eğer bir solucan deliği oluşturulup yeterince kararlı tutulabilirse, bunun bir ağzını farklı bir hızda veya kütle çekim alanında tutarak iki uç arasında zaman farkı yaratmanın mümkün olacağını gösterdiler. Böyle bir düzenek, bir ucundan giren bir yolcuyu diğer uçta geçmiş bir zamana ulaştırabilir. Ancak bir solucan deliğini açık tutmak için gerekli negatif enerji veya egzotik madde henüz teorik bir meraktan öteye geçememiştir. Dolayısıyla solucan deliği ile zaman makinesi fikri şimdilik kağıt üzerindeki bir olanak olarak kalmaktadır. Öte yandan fizikçi Stephen Hawking geçmişe yolculuk fikrine mesafeli duranlar arasındaydı. Hawking, bin dokuz yüz doksanlarda ortaya attığı kronoloji koruma varsayımı ile doğa yasalarının zamanda geriye giderek nedensellik paradoksları yaratılmasına izin vermeyeceğini ileri sürdü. Hatta ünlü bilim insanı iki bin dokuz yılında yalnızca gelecekteki zaman yolcularının katılabileceğini duyurduğu bir parti düzenledi ve davetine hiç kimse gelmedi. Hawking bu nüktedan deneyle, eğer gelecekte biri zaman makinesi icat ettiyse, neden hala aramızda gelecekten gelen ziyaretçiler yok sorusunu sormuş oluyordu. Sonuç olarak kuramsal düzeyde sunulan birçok ilginç model bulunmakla birlikte hiçbiri kesin bir makine reçetesine dönüşebilmiş değil. Peki zamanda yolculuğun önündeki en büyük engel bilimsel mi yoksa mantıksal mı?
Zamanda geçmişe yolculuk fikri, ciddi paradoks sorunlarını da beraberinde getirir. En bilinen örnek olan Büyük Baba paradoksu, geçmişe giden birinin kendi büyük babasını gençken öldürerek kendi doğumunu engellemesini ve bunun yarattığı çelişkiyi anlatır. Eğer kişi hiç doğmamış olacaksa, geçmişe gidip o eylemi nasıl gerçekleştirmiştir? Bir diğer problem ise öz yaratım paradoksu olarak bilinir. I. Bu senaryoda gelecekteki bir bilgi veya nesne geçmişe gönderilir ve kendi oluşum döngüsünü yaratır. Yani ortada nedeni belirsiz bir etki vardır. Bu tür düşünce deneyleri sebep-sonuç zincirinin ihlal edildiği çelişkileri gösterir. Bilim insanları bu sorunlara karşı iki ana çözüm önerisi geliştirmiştir. Novikov öz düzenlilik ilkesi, eğer geçmişe yolculuk mümkünse paradoks doğuracak hiçbir olayın gerçekleşmeyeceğini, tarihin kendiyle tutarlı kalacağını savunur. Yani evren, tutarsızlık yaratacak girişimleri bir şekilde engeller. İkinci yaklaşım ise çoklu evrenler fikridir. Geçmişe giden bir yolcu, kendi evreninin geçmişini değil, alternatif bir zaman çizgisini etkiler. Yapılan her değişiklik paralel bir evrende yeni bir tarih oluşturacağından, orijinal gerçeklikte bir paradoks oluşmaz. Ne var ki bu varsayımları destekleyecek bir kanıt henüz bulunmamıştır. Evren gerçekten paradokslara karşı bir korumaya mı sahip, yoksa zamanda yolculuğun imkansızlığını mı yaşıyoruz? Günümüz bilimi, geleceğe yolculuğun teoriden gerçeğe dönüştüğünü küçük ölçeklerde göstermiştir. Yüksek hızda veya uzayda uzun süre vakit geçiren astronotlar, dünyadaki insanlara göre çok az da olsa daha yavaş yaşlanmakta, yani birkaç saniyelik bile olsa geleceğe doğru zaman atlaması yaşamaktadır. Bu, özel ve genel görelilikte öngörülen zaman genişlemesinin deneysel kanıtıdır. Ancak geçmişe yolculuk konusunda şimdiye dek hiçbir güvenilir bulgu elde edilmiş değildir. Fizikçiler, eğer geçmişe bilgi göndermek mümkün olsaydı, bunun izlerini arayabileceğimizi düşünerek çeşitli deneyler yapmışlardır. Örneğin iki bin on dörtte araştırmacılar, internette geleceğe dair bilgilerin tarihinden önce paylaşılıp paylaşılmadığını aramış, fakat herhangi bir anomali bulamamıştır. Yine, parçacık fiziği deneylerinde veya kozmolojik gözlemlerde nedenselliği ihlal eden bir durum saptanmamıştır. Örneğin, iki bin on bir yılında yapılan bir deneyde nötrinoların ışık hızı rapor edilmiş, ancak bunun ölçüm kaynaklı bir hata olduğu anlaşılmıştır. Bu tür sonuçlar, doğanın nedenselliği ihlal eden durumlara gerçekten izin vermediğine dair bir uyarı olarak değerlendirilmektedir. Kısacası, doğa bize şimdiye dek geçmişe yolculuğun kapısını aralayacak bir ipucu vermemiştir.
Zamanda yolculuk teması, bilimsel tartışmaların ötesinde popüler kültürde de derin bir iz bırakmıştır. Zaman Makinesi romanından Geleceğe Dönüş gibi filmlere, sayısız hikaye ve senaryo zamanda yolculuğun heyecanını ve paradokslarını işler. Elbette kurgusal eserler, bilimsel gerçeklerden özgürce saparak dramatik durumlar yaratırlar. Yine de bu eserler, geniş kitlelerin zamanın doğası üzerine düşünmesine katkı sağlamış ve bilim insanlarına bile ilham vermiştir. Öte yandan zamanda yolculuk konusundaki merak, çeşitli komplo teorilerinin doğmasına yol açmıştır. Daha önce değindiğimiz Philadelphia deneyi ve onun devamı niteliğindeki iddia edilen Montauk projesi, hükümetlerin gizlice zaman içinde yolculuk veya teleportasyon denemeleri yaptığı efsaneleridir. İnternet çağında ise John Titor gibi kişiler, gelecekten gelen bir zaman yolcusu olduğunu öne sürerek bir dönem sansasyon yaratmıştır. Ancak bu iddiaların hiçbirine dair bilimsel kanıt bulunamamıştır. Yine de bu tür hikayeler zamanda yolculuk fikrine olan popüler ilgiyi canlı tutmakta ve gerçek ile fantezi arasındaki çizgiyi bulanıklaştırmaktadır. Peki, bu kadar efsane ve hikayenin arasında bir gün gerçek bir zaman yolcusuyla karşılaşma ihtimalimiz var mı? Zamanda yolculuk konusu, bilimsel gerçeklerle heyecan verici spekülasyonların buluştuğu bir noktada duruyor. Bugün biliyoruz ki geleceğe doğru küçük zaman sıçramaları yapmak, Einstein'ın kuramlarının öngördüğü bir gerçeklik ve teknolojimiz ilerledikçe daha uzun ileri yolculuklar teorik olarak mümkün olabilir. Ancak geçmişe yolculuk henüz ne kuramsal ne de deneysel olarak doğrulanmış değil. Paradoks riskleri ve fiziksel engeller bu fikri şimdilik bilim kurgu sınırında tutuyor. Ayrıca zamanda yolculuk arayışının ardında insanın geçmişi değiştirme ve geleceği görme isteği gibi derin insani dürtüler yatar. Yine de bilimin tarihine baktığımızda imkansız denilen pek çok şeyin zamanla mümkün kılındığını görüyoruz. Zamanda yolculuğun sırrı belki yarın, belki yüzyıllar sonra çözülecek ya da asla çözülemeyecek. Bu bilinmezlik insan merakını körüklemeye devam ediyor. İnsanlık bir gün gerçekten hem geleceğe hem geçmişe seyahat etmeyi başarabilecek mi? Bu büyük sorunun cevabını bize ancak zaman gösterecek.